Of hayır, bunu görmemem daha iyiydi. Hadi aç hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. Ay! Of ya. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile. Mızıldanma, çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. Tabii ya, tüm iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına, dahice bir fikir. Ne sandınız? Beynimin her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Pekala, bana afiyet olsun. Ay, iğrenç. Görünüşe göre iğneler pek sorun değildi. Tadı çok daha kötü. Ay, çok kötü Mary. Pardon, her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Dondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Onu çabucak yemek istiyorum. Kımıldama. Hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Ben de. Yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Pekala dur sen. Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Nasıl, sıcak mı? Tabii seni yerdim de ama kötü Mary bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. Ne oldu? Neden dondurma erimiş? Çünkü o benim. Çöreği üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık. Ne kadar lezzetli. Ama çok iştah açıcı. Yani tabii sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece sen kaldın. Tabii ya. Ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçeride sayılamayacak kadar çok malzeme var. Tadı bir masal resmen. Ağzımda eriyor. Bu ne damlıyor? Sanırım ketçap. Vay canına. Ayrıca çok da lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. Ne istiyorsun Mary? Ben mi? Bir şey söylemedim ki. Siz konuşun, sandviç de benim olsun.
Clarissa'nın yemeğine ne yaptığına baksana. Seni pislik. Buna nasıl cüret edersin? Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde. Yani ona hakkınız yok. Yani o hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş başlatmaya karar verdin mi? Pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. Aa, ne yaptın bana? Başkasınınkini almak neymiş bilecek. Kızlar ilk ben olacağım. Bak ne kadar lezzetli bir pasta.
Come on!
Ne var bende?
What?
O Kore erişteleri. Bu garip ama muhtemelen lezzetlidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Söylemiştim işte. Şurada kocaman ve lezzetli bir pizzam var. İlk ben olacağım. Kımıldama. Pastanın üzerinde meyvelerin olduğunu görüyor musun? Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse benimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Yani şimdi her şeyi gözden geçireceğiz değil mi? Pekala. İşte meyvelerin. Al bakalım. Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar gülün ama şimdi tüm meyveler benim. BBB. Ama bende lezzetli bir krema var ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var ama onları yedim. Çok lezzetli. Mary sıra sende. Tabii ya, ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya, onlar üçgen şeklinde. Ve tüm üçgen benimdir. O yüzden pizzamı hemen bana ver. Hayır, vermeyeceğim, o benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim? Buraya gel. Bu benim. Hayır, benim. Bırak onu. Ay. Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama acı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı? Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu Mary. Nasıl cüret edersin? Senin yüzünden pizzamı düşürdüm. Neyse göreceksin. Al sana bakalım. Yeter lütfen kes şunu. Umarım yine de lezzetli olur.
Aa, hepimiz bu virüsle içindeyiz. Boğuluruz. Kurtarın bizi. Sonsuz sanki.
What?
Peki kimin suçu bu? Mary. Her şeyi o kırdı. Baksanıza erişteler böyle çok da kötü değil. Hoşuma gitti bile. Kuru erişte yiyor ya.
What's the matter with you?
Kapakları 3, 2, 1 sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım. Ben de şanslıyım. Huba buba var. Bende de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm sakızları ağzıma yaklaşacağım. Ama bunu hepsini bir saniyece yapacağım. Bu nedenle bu lezzetli farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canına, sen gerçek bir profesyonelsin. Teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil. Bir kabarcık zamanı. Hiç komik değil. İlkisi her zaman kötü olur. Ya sizin yüzünüzden kaybettim onu. Iy, tüy içinde, saç içinde. İğrenç. Neyse yine de harikaydı. Mary, sıra sende. Sonunda tüm gün Skittles'ı hayalini kurdum. Onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi. Bu şekerlere bayılırım. Parlak ve çok lezzetliler. Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmesini sağlamıyorum ki? Bakın ne yapıyorum. Bu arada çok lezzetliler. Yani kıskanmamızı mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kalacağız. Yeter. Kes şunu. Ha? Hapçı. Ay, istemeden oldu. Affedersiniz.
What? What?
Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz de Skittles yiyebiliriz. Aynen. Çok eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Ama Clarissa hala tüm havucum var. Ye onu. Tamam, deneyebilirim. Dinlesenize, havuçlar çok lezzetli. Şimdi tavşan gibi oluyorum. Çok sevdim.
Hey!
Aa, bir şey oluyor.
What?
Aa, bu zehirli havuçtu. Ben kötü bir tavşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil.
Aa, tavşan saldırısı, hadi gidelim. Korkaklar, bu sadece bir maskeydi.
What? What?
Garip. Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. Tabii. Bunlar taze Belçika waffle'ları. Ne var sizde? Bende karpuz var. Ayrıca kocaman. Bende biber var. Ayrıca çok büyük. <gasps> Vay canına. Öyleyse sen başlayacaksın. Hayır lütfen. O çok acı. Tamam, umarım her şey yolunda gider.
What?
Bu yeterli değil. Tekrar ısır. Kahretsin. Daha fazla. Yine yap. Belki yeter artık. Zaten kendimi kötü hissediyorum. Hatta ürkütücü görünüyor. Tamam, yanıyorum, yardım edin. Ama bizi yakma. Sanırım nöbet sona erdi diyebilirim. Ah, waffle'ım. Bunların hepsi Clarissa yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Nereye? Ha, ben yiyeceğim onu. Oh, gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al, ye karpuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Aa, hayır kaldı. Süper. Öyleyse yiyebilirim. Of ya, elinde hiçbir şey kalmayan tek kişi benim. Yaşasın, filmdeyiz. Yavaşlayın, durun. Biletlerinizi gösterin. Evet tabii ki. Jack, hadi çıkar. Biletler mi? İşte burada, lütfen alın. Görünüşe göre sorun yok. Lütfen içeri gelin. Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye, harika. Bu arada patlamış mısır çok lezzetli. Evet, ben de sevdim. Film bomba gibi. Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti. Her zaman acele ediyorsun Chelsea. Jack, neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim? Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar, siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim. Bu filmden kopmak imkansız. Hey, bizi nereye götürüyorsunuz? Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm.
Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar bakalım. Pekala, yavaş yemek yemem gerekecek.
Ben de çabuk, bunu severiz.
Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar?
Noodle harika.
Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet, çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe, yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki?
Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar, onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay, neredeyse dişlerimi kırıyordum.
Sen sadece zayıfsın.
Hayır, başarabilirim.
Hey, acıtıyor. Tam alnımdan vurdun.
Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. Bu kötü bir fikir.
Ne kadar güzel düz çubuklar.
Oh no! Mary bile yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam, bundan bıktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı? Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim.
Lezzetli mi?
İnanılmaz resmen. Şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Mary nasıl?
Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onu rahatsız etmemeliyiz. Hadi eriştelerimle ilgileneyim. Peçeteye ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim.
Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın?
Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı olsa daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala, başlıyorum. Of ya, erişteler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım. Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş.
Aferin sana, tebrikler. Mary'nin işleri nasıl?
Oh, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Mary'nin yemeğini çalalım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü?
Ay, acıyor.
Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakine başkalarının yemeğini almayacaksınız. Haklı.
Yeni tur. Bakalım burada ne varmış.
Yine yavaş mı? Pekala, ben buna alışkınım.
Orta hıza karşı değilim.
Ve ben hızlı oldukça memnunum. Bakın çocuklar, bu pizza. Vay canına, içinde bir sürü peynir var.
Hemen iştahım açıldı.
Çok heyecanlıyım. Konuşmayı kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum.
Acele et Mary.
Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. O peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza.
Chelsea, sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Bence bu parça çok küçük. İki tanesi tam gereken.
Ne iştah açıcı.
Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika.
Jack, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo.
Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Şimdi sen Chelsea.
Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı ruloya çevireceğim.
Harika bir fikir.
Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzıma sıkıştı.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Teşekkürler, ısıramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki? Ups, düşmüş galiba, artık kurtulamaz. Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyidir. Tamam, işim bitti. Her zaman şanslısın Mary. Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Onları nasıl yiyeceğimi anlamıyorum.
Korkuyorum, dilimi delmek istemiyorum.
İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım.
Bizim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea.
Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim.
Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary.
Peki, deneyeceğim. Ay dilim. Çok acıtıyor.
Chelsea, şuna bak.
O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek.
Sıcak olacağını hissediyorum.
Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi.
Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan.
Sen çok etkileyicisin Jack.
Vay canına. Ondan iyi intikam aldın.
Çocuklar, çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum.
Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin.
İşte yüz yüze karşılaştık, ne kadar acı.
İğrenç.
Bu tadı hayal etmekten korkuyorum.
Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack.
Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea, acele et. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. Bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Mel haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeye tükürüp dilimi yıkamak istiyorum.
Seni nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık. Aa, hayır, ne kadar acı.
Her şeyi geç anlıyor.
Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zorlamaya ihtiyacım var. Oldu.
İşte yine uzun sürecek.
Sanırım cımbız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea.
Ben de jilet öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. İşe yaradı. Teşekkür etme Chelsea.
Geriye bir iğne kaldı. Tamam, onunla başa çıktım.
Hadi ama Chelsea, sana inanıyoruz.
Bunu neden yaptın Jack?
Sana biraz yardım etmek
Ama olamaz, bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Ne tanıdık bir koku. Bu çikolata. Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'umu inceleyeceğim. Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum?
Seni üzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum.
Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok.
Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır.
Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea, bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi.
Çok fazla çikolatam var. Chelsea, ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala, mısırımı yiyeceğim. Oldukça iyi. Pekala, geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına, yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. Deprem! Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benimki ise bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Sütle çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgere nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. Böyle küçük bir burger istemiyorum.
Vay canına, tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama o benim. Ne garip bir renk.
What?
Bu sıvı çikolata. Belki benim Mentos'um da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin.
Oh, man!
Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltımdan daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Oh, really?
Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına, inciler. Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak, tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir.
Hayır, bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun.